Yaklaşık bir su bardağı kadar suyun içerisine adaçayı ve ebegümeci yaklaşık bir tutam kadar ekleyip 8 dakika kadar demleyip hem boğaz gargarası yapılabilir hem burun deliklerine aynı şekilde pansuman şeklinde damlatma yapılabilir.
Bundan daha etkilisi var şimdi biliyorsun. Hangisi o?
Hocam karabaş
Evet.
Adaçayı karabaş.
Adaçayı kara hocam müthiş bir şey Hüseyin.
Peki.
Müthiş. Bundan da etkili, mübarek. Yani bunu kullanın. Bunun gargarasını yapın. Dışarıdan geldiğiniz zaman lütfen evde hemen gargarasını yapın. Evdeki hane halkına bunu bulaştırmayın. Dışarı çıkarken bunu yapın. Çok ama çok faydasını görürsünüz. Hem önleyici, hem koruyucu, hem de tedavi edici.
ve beraberinde de propolis bir gün içerisinde yaş aralığına göre 10 damla ile 20 damla kadar yarım su bardağı suyun içerisine damlatıp tüketebilirler yine.
O nedir? Şu ne? Kuşburnu mu oradaki?
Kuşburnu bitki çayımız, rezene, huş ağacı, beraberinde nar kabuğu, elma kabuğu.
Nar kabuğu da bağışıklık sistemini güçlendirmek için 1 lira büyüklüğünde. Yani nar kabuklarını atmayın. Doğa asla çöp üretmez. Dolayısıyla burada yapacağınız şey nar kabuğunu alacaksınız. Bunları atmayın, kurutun. Ondan sonra 1 lira büyüklüğünde bunları kesin. Karabaş bitkisiyle beraber 3-4 tane karabaşla beraber bir bardak suda bunu 6-7 dakika kaynatın ve bunu yudum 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 için. Yani arada bir de bir gargarasını yaparsınız. Bak o bağışıklık sistemi nasıl şey oluyor. Efendim C vitamini C. Ya yeter ya C vitamini. Yani C vitamini suda çözünen bir vitamindir. Aldın aldın fazlası taşıyor. Yani vücut bunu depolayamıyor. Günlük ihtiyacı zaten 75 miligram. Ha sigara migara içenler var. O zaman 100-150 miligrama kadar çıkıyor C vitamini ihtiyacı. Bir de şu var. Bunu siz supplement olarak, takviye olarak verdiğinizde C vitaminini sırf askorbik asit olarak verirseniz bu sefer minimum 1000 miligram vermeniz lazım. Bak neden? Çünkü vücut almıyor. O saf halde ya. Halbuki gıdanın içerisinden gelen C vitaminini hemen emiyor. Bunu saf verirseniz emmiyor, alamıyorsunuz. Bu sefer bu yüksek orandaki C vitamini ne yapıyor? Böbrekte taş yapımına sebebiyet veriyor.